Evet arkadaşlar, biz bugün hava çok güzel ve parka geldik. Koş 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 koş. Düştün mü? Tamam hadi gel. Hasan nerede? Aa, Hasan orada. Gel beraber kardeşinle kay önce. Ay çok eğlenceli. Tamam gel önce buradan çık kardeşinle beraber. Tuana. Ay Tuana kayacak şimdi. Ay çok eğlenceli. Hasan nereye gittin? Hasan. Ay Hasan sen nasıl tırmanıyorsun oraya öyle? Hasan'ı görüyor musunuz? Nasıl çıktı oraya? Hasan ben seni göremiyorum ama. Hasan. Aa Hasan kayboldu. Hasan nereye gittin? <laughs> Sen nasıl çıktın oraya? Nereden kayacaksın? Tuana. Tuana gel buradan. Ay Hasan da kaydı. Tuana gel. Hasan bekle salıncaklar. Hasan. Gel Tuana seni salıncağa bindireyim. Aa kardeşi, ay arkadaşı tekledi. Gel, gel salıncağa bin Tuana. Tuana gel. Gel. Koş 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 koş. Ay Hasan sen nereye çıktın öyle? Aa dur Tuana'yı salıncağa. Evet şimdi Hasan'la Tuana. Ay Hasan kardeşini sallıyor ne güzel. Çok eğlenceli değil mi? Çok eğleniyorlar Hasan'la Tuana şimdi. Hasan sen de kardeşinin yanına binecek misin? Hasan yamuk sallıyorsun kardeşini. Hasan. Tamam Hasan bir dakika bekle. Tamam hadi şimdi tırmanacağız. Hadi gel.
Burada
Tuana gel bin. Tuana tırmanamaz. Ben seni çekeceğim. Hadi sen bin.
Sırayla dur Azat dur Azat dur Esra abini sallasın.
Aa Tuana ona mı bineceksin? Aa Hasan ne güzel tırmanıyorsun sen öyle.
Hayır.
Hadi gel bakalım Tuana tahterevalliye binmiş, oraya gidelim. Tuana. Ne oldu? Tut bakayım kendini.
Aa, Tuana bindi. Hasan da bindi. Yavaş yavaş yap, Tuana düşebilir Hasan.
Ay ay.
<laughs> Tuana düşecek dedik, Hasan düştü. Hadi gelin oradan da kayalım. Gel bakalım. Tuana salıncak Tuana. Ay, Tuana ile Hasan kaydıraktan kayacaklar şimdi. Ama Tuana çıkamaz ki Hasan oraya. Aman Hasan, düşersin oradan ha. Tuana. Evet, sen oradan kayamazsın. Gel bakalım öbür taraftan gidelim. Geri geri in bak. <laughs> Ah Tuana. <laughs> Ay Tuana, ne güzel tırmanıyorsun sen öyle. Tuana tırman tırman, çık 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 çık. Ay çok güzelmiş. Tırmanamıyor musun Tuana? Tırmanabiliyor musun Hasan sen? Aa, ayakkabısı kayıyor. Gel. Gel Tuana. Tuana yine düştü.
Orada.
Hadi gelin oraya. Gelin oraya gidelim. Oraya değil Hasan, oraya değil Hasan. Hayır, oraya değil.